Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. İnsanlardan da olur, cinlerden de. Amaçları fasıklık, sapkınlık içinde kendilerinin tek başına cehenneme girmemesi, yanlarında götürebildikleri kadar insan ve cin götürmeleridir. Ahkaf suresi incelemelerine böylece devam ediyoruz. Sürenin ismi olan Ahkaf, arkeologların araştırmalarına göre Umman ile Yemen arasında İrem şehrinin ismidir. Ve çok övülen bir şehirdir. Zaten bundan sonraki ayetlerde ne dediğimi anlayacaksınız. Ahkaf'a kardeşleri Hud gönderildi. Sadece dediği şuydu: kendisinden önce de uyarıcılar, sonradan da uyarıcılar gelip geçti. Sadece Allah'a kulluk edin, başka hiçbir şey kulluk etmeyin. Yoksa büyük günün azabı size gelip çatar. Onlar alay ettiler. Sen bizi geleneğimizden döndürmek için kandırmaya çalışıyorsun. İkna olmayacağız. Bizi tehdit ettiğin şeyi istersen şu anda getir. Madem o kadar doğrusun. Ancak o şöyle dedi. Tüm Rasuller böyle dedi. O azabın, vaadin bilgisi Allah'ın yanındadır. Allah bana ne vahyettiyse size onu eriştiriyorum. Ama siz çok cahil bir halksınız. Onlar o vaadi gördüklerinde bulut gibi zannettiler ki yağmur yağacak. Evet, yağmur ama azap yağmuru. O yağmur hepsini mahvetti ve sanki orada hiç yaşamadılar. Sadece meskenleri kaldı. Suçlu halkların cezası böyledir. Ve şimdi yirmi altıncı ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ ف۪يمَا. Andolsun biz sizi oraya yerleştirdik. İmmekkennakum fihi, diğerlerini yerleştirdiğimiz gibi. Öyle ki Onlara öyle nimetler verdik ki, onları öyle güzel bir yere yerleştirdik ki, siz öyle yere yerleşmediniz. İrem şehrinin o övgüleri burada karşımıza çıkıyor. Öyle bir şehir ki, onları yerleştirdiğimiz yere sizi yerleştirmedik. وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا Ve onlar için biz duyma yetileri yaptık, kulaklar, kulak verdik, duysunlar da algılasınlar diye. Ve ebsaran, görme yetileri, göz verdik. Ve efideten ve hissedip anlayacak gönüller verdik. Fema a'na anhum sem'uhum. Ancak onlara duyma yetileri, kulakları ve la ebsaruhum, gözleri ve la efidetuhum min şeyin, hiçbir şey fayda vermedi, hiçbir etki etmedi. İz kânû yechadûne bi âyâtillâhi. Onlar Allah'ın ayetleri üzerine, geleneklerine sımsıkı yapışmış, reddediyorlardı. Ve hakka bihim mâ kânû bihi yestehzi'ûn. O Allah ayetleriyle, Rasulleriyle alayları bir şekil aldı ve onları kuşattı, mahvoldular. Ayetin başında وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ ف۪يمَا, onları öyle güzel bir yere yerleştirdik ki im in mekkennâkum fihi, sizi öyle bir yere yerleştirmedik. Burada İrem'in, Ahkaf'ın nasıl bir görünüme ve nimet bolluğu içinde olduğunun önemine işaret ediliyor. وَلَقَدْ اَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى. Ve gerçekten sizi çevreleyen şehirlerden helak ettik. وَسَرَّفْنَا Ve fazladan kısma yapmadan açıkladık ayati, ayetleri. Leallehum yerci'un. Belki onlar dönerler diye. Buna rağmen dönmediler. Ayetleri o derecede an, açıkladı ki diyor Allahu Teala, ancak onlar bir türlü Allah'ın içlerinden bir insana vahyetmesini anlayamadılar. Buna bir türlü inanamadılar. Oysa duygularını ve inatlarını değil de akıllarını ve mantıklarını çalıştırsalar idi, o zaman anlarlar idi. İşte o kulakları, gözleri, kalpleri hiçbir işe yaramadı. فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ قُرْبَانًا آلِهَةً. Onlara niye yardım etmedi o Allah yanı sıra edindikleri, aşırı sevgi ve hayranlıkla kurban oldukları ilahları? O rasullere tabi olmayıp da inatla uydurdukları ilahlara tabi olmaları neden onları kurtarmadı azap gelip çattığı zaman? Niye yardım etmedi onlara? Bel, bilakis tallu anhum. Onlardan sapıp kaybolup gittiler. Niye? Çünkü o insanlar bunları reddedecek. Bunları bir önceki ayetlerde gördük. İlahlaştırılan insanların hepsi hesap gününde bu kendilerini ilahlaştıran insanlardan nefret edecek, düşman olacak, kaçıp uzaklaşacak ve Allah'a şikayet edecek. Kim olursa olsun. Zaten burada diyor ve zalike ifkuhum. Bu onların kendilerini, beyinlerini yıkamak için yaptıkları bir yalandı, çarpıtmaydı. Ve mâ kânû yefterûn. Ve onların uydurdukları bir iftiraydı. Gerçekte hiç öyle bir şey yok. Tek ilah var, o da Allah'tır. Görüyoruz ki gerçek çarpıtan, iftira eden o Allah geleneğine değil, zan geleneğine, dolayısıyla şeytan geleneğine yapışıp kalanlardır. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.